Ya uzun konuşmalar. Hadi edeyim. Bir saat. Gerçekten siz yani hepinize teker teker çalıştığım için çok mutluyum. Çok zor ve çok güzel bir iş yaptığımızı düşünüyorum. Emeği geçen herkesin ellerine sağlık. Çok teşekkür ederim. Çok uzatmayayım. Sağ olun.
Bravo. Hadi.
Ben öncelikle böyle bir iş içerisinde yer aldığım için çok mutluyum. Çok güzel insanlarla tanıştım ve bence herkes işinde de çok iyi. Ve benim için her zaman yeri çok ayrı kalacak bu dizinin. Çok mutluyum. Herkesin eline emeğine sağlık. Teşekkür ederim.
Valla bence bu işi ama Özcan Bey.
Olmaktan her zaman gurur duyacağım. Çok değerli, çok özel oyuncularla birlikte olduk. Yani bu ekiple çalışmak çok büyük mutluluk ve huzur veren bir şeydi. Özellikle yönetmenlerimize, yazarlarımıza, oyuncularımıza, kanalımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Türk dizi tarihine iz bırakacak özel bir iş oldu. Onun için de kendi adıma da mutluyum. Herhalde bütün arkadaşlar da böyle bir işin içinde olmaktan ziyadesiyle mutlu olmuşlardır. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Elinize, emeğinize, yüreğinize sağlık. İyi ki varsınız.
Bravo.
Nasıl duygularınız?
Ya, uzun sürüyor gibi geliyor ama şu an ben bittiğine inanamıyorum. Bakalım çok değişik.
Bundan sonra sizi çok güzel yerlerde göreceğiz.